Kurumuş ağaçlar artık çiçek açmazlar. Doymuş filiz vermez topraklar. Sessizlik hakim her yere, dökülmüş ölü yapraklar. Bozulmuş bedenler, susmuş ağızlar, daralmış yürekler, sıkılmış ruhlar. Sarmış etrafı dikenli sarmaşıklar, uçuşmuş hep ölü yapraklar. Unutulmuş isimler, hep yalnız insanlar. Tutuşmuş yanıyor kırılmış dallar. Duyan yok, boşa bu, bu çırpınışlar. Rüzgara kapılmış ölü yapraklar. Dağılmış her yer, etrafa saçılmışlar. Kurumuş, yeşermez artık ağaçlar. Kasvetli hava, her yerde iz kokusu var. Dökülmüş yerlere ölü yapraklar. Hava kapkara alıyor bulutlar. Yağsa da yağmur sönmez bu yangınlar. Islanmış toprak her yerde, kuru dallar. Sararmış artık ölmüş yapraklar. Kesilmiş birer birer seyrekleşmiş ağaçlar. Atılmış bir kenara, unutulmuşlar. Açsa da çiçekler bu kedere dayanmazlar. Çünkü her yerde Var ölü yapraklar.